Bugün ÖSYM Başkanı Sayın Profesör Doktor Ali Demir'e seslenmek istiyorum. Efendim, YGS'de son yaşanan şifreleme tartışmasından ötürü size geçmiş olsun demek isteriz. Üzerinize geliyor, sizi yaşamlara, geleceklere hile karıştırmakla suçluyorlar. Şifreleme diyorlar, kod diyorlar. Çembersel permütasyonun geri dönüşümlü olarak çalıştırılması diyorlar. Biz haberciyiz, anlamayız matematikten, şifreden. Biz rastgele bir kitapçık indirdik ÖSYM'nin sayfasından. Evet, sözü edilen sistem çalışıyor. Bakın biz dürüst gazeteciyiz. Doğruya doğru. Başka bir kitapçığa daha baktık. Yine çalışıyor. Başka bir tane daha. Evet, maalesef çalışıyor. Bakın gerçekleri konuşuyorum burada. Peki kodlama işliyor olabilir. Ama bu tesadüf olamaz mı? Bakın belki sırası değil ama rahmetli dedem anlatmıştı. Bir tanıdıkları varmış köyden. Adamı tam 27 kere yıldırım çarpmış. Aynı adamı. Üç seferinde de aynı fırtınada. Bu da tesadüf değil mi? Milli piyango çıkmaz diyorlar ama hep çıkmıyor mu birine? Üzülmeyin Sayın Demir, yanınızdayız. Bakın böylesi bir dolandırıcılığı yapmaya kimse cesaret edemez. Hukuki açıdan baksanız hukukta böyle bir suçun karşılığı henüz hesaplanmadı. Yüz binlerce gencin geleceğini kitlesel olarak kaydırmak, çocukları, onların çocuklarının gelecekleri, böyle bir suçun cezasının mod medyanla hesaplanması gerekir. Başka açıdan bakarsak, gerçekse eğer insanı yarattığına utanabilir Tanrı. Böyle bir günah görmemiştir şeytan. Hollywood deseniz böyle bir senaryo gelmemiştir akla. Böyle bir suçu işlemeye cesaret edemez hiçbir vicdan. Yanınızdayız, inanıyoruz. Tesadüftür. Sonsuzun içinde küçücük bir gezegeniz. Bu da tesadüf. Saygılarımla. Bir kitapçık daha alabilir miyim?